Herkese merhaba arkadaşlar. Videoma, kanalıma hoş geldiniz. Bugün doğal taşlarla makrome bileklik yapacağız. Erkek bilekliği 2 sıra. Hemen başlayalım. Şimdi arkadaşlar şöyle bir doğal taşım var. Ben erkek bilekliği yapacağım için 14-14 olarak dizeceğim. 2 ipe. Siz bayan da yapmak isterseniz 12 sıra falan yeterli olacaktır. Hemen boncuklarımı dökeyim. Ve arkadaşlar iki tane 40 santimlik ipim var. Bunlar 1 milimetre erkek olacağı için daha kalın olsun istedim. Ve örmek için de 130 santimlik ayrıca bir ipim var. Şimdi arkadaşlar hemen bir tarafının ucuna düğüm atıyorum. Hemen şuraya bir tane daha düğüm atacağım. Yapıştırdığımda da hem kaymıyor hem de uç kısmını ayarlayabilmek adına. Şimdi arkadaşlar şöyle yapıştıracağım bunu. Örerken açılıyor arkadaşlar. O yüzden birkaç kez yapıştırmanızı tavsiye ederim. Hiçbir şekilde kaymasın. Şimdi arkadaşlar iki tarafa da boncuklarımızı dizeceğiz. 14-14 olarak. Öncelikle hem benim ipim kalın, diğer türlü de dizmeniz de daha kolay olur. Yakıp şöyle birazcık inceltir ve aynı zamanda da böyle sertleşirse daha kolay girecektir. Hemen dizmeye başlıyorum 14 tane.
Evet arkadaşlar, iki tarafa da 14 tane dizdim. Uçlarını da bağlıyorum ki boncuklarım dökülmesin. Şimdi hemen ipimi alıyorum. Kesmiş olduğum 1 metre 30 santim. 130 santim yani ipim. Şöyle ortadan birleştireceğim arkadaşlar. 4 sıra kare düğüm yapacağım. Kare düğüm anlattığım videom zaten birçok videomda var. Bir tarafı D yapıyoruz. Diğerini de ipin altından geçirip arasından geçiriyoruz. Bu şekilde ayrıntılı olarak izleyebilirsiniz. Aşağıya linkini bırakırım. 3 oldu arkadaşlar. Son 2 defa daha yaptığımda 4 olacak. Biraz yaklaştırayım. Şimdi bunları tutuyorum arkadaşlar. Şöyle şuraya bir tane daha yapıştırabilirim hatta bant. Şöyle şuraya yapıştırıyorum. Bir tane de arkadaşlar sol taraftaki ipimi kullanacağım öncelikle. Sağ taraftaki ipimi de sabitliyorum. Sağdaki ipimi de şöyle sabitliyorum. Ve hemen başlayacağım. Şimdi soldaki ipimi aldım. Şöyle iki boncuğun arasından, sizi biraz daha yaklaştırayım. İki boncuğun arasından ilk boncuklarımın, şunları şöyle çekiyorum bakın. Şuradaki iki boncuğumun arasından geçiriyorum. İpimin altından geçiriyorum. Şimdi diğer iki boncuğumu getiriyorum. Şu şekilde bakın.
Şöyle oluyor arkadaşlar. Şimdi buradan tekrar şu iki boncuğun arasından geçireceğim ve alttan dolandıracağım. Şuraya. Şöyle. Şimdi tekrar sakın sırayı karıştırmayın. İplerimiz dönmesin. Dikkat edelim. Tekrar arkadaşlar iki boncuk daha alıyorum. Şöyle. Bunun tekrar arasından geçiriyorum. Alttan dolandırıyorum. Bakın şöyle oluyor öncelikle. Tekrar iki boncuk alıyorum. Ve tekrar iplerimin arasından geçiriyorum. Alttan dolandırıyorum. Evet arkadaşlar, şimdi bu ipimi şu uçta hemen bir düğüm atacağım açılmaması için. Sıkı bir şekilde. Ve bir kere daha düğüm atıyorum.
Geliyorum diğer ipime. O çok kolay arkadaşlar. Tamamen çaprazı olarak şöyle dolandırıyorsunuz. Hemen çıkartayım hatta sizin için. Bakın. Çaprazdan gelecek. Bu şekilde yaptım. Şimdi arkadaşlar ortadaki ipime bunu da bağlayacağım. Şimdi tekrar yapıştırıyorum. Ve bu ortadaki ipim, bunlar da sağdaki ve soldaki ipim olarak kareleme örmeye devam edeceğim. Şurayı da bir sıra sayıyorum. 3 sıra daha öreceğim. Bir kere daha örelim. Bu ipinizi atmayın. Asansör kapamasında kullanacağım. Şu şekilde uçlarını yakıyorum hemen.
Şu uçlarını açacağım arkadaşlar. Şu şekilde buraya da aynı payda bir pay bırakacağım ben. Şuradan düğüm atabilirim. Burayı da kesiyorum ve yakıyorum. Şu şekilde arkadaşlar. Şimdi asansör kapamasını yapacağım. Şu şekilde iplerimi birleştiriyorum. Yine aynı kareleme düğüm yöntemiyle. Bu bileklikte örme işlemini yaparken arkadaşlar biraz sıkabilirsiniz. Çünkü doğal taş olduğu için ağır oluyor ve açılma yapabilir, kayabilir bileğinizdeyken. İpleri